Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu Siyah Bataklık Alan Savaşı. Takım arkadaşlarım yine aynı. Hephaistos, Zazarov ve Redkit elli sekiz. Savaşa başlamadan önce N P C ile konuşuyorsunuz ve sizi iki yoldan birinden götürüyor. Şu anda gitmiş olduğumuz sağ taraftaki yol böceklerin ve insansı yaratıkların olduğu taraf. Bu taraf biraz daha kolay çünkü diğer tarafta zombiler ve hayvanlar var. Onlar biraz daha sıkıntı yaratabiliyor bu konuda. Bu yüzden sağ tarafı tercih etmenizi öneriyorum. Ayrıca, e, siyah bataklıkta köprülerin ortalarında, bazılarında diyeyim daha doğrusu, bir boşluklar var ve bu boşluklardan düşme olasılığınız yüksek. Buna dikkat etmeniz gerekiyor çünkü bekleme süresi çok uzun ve insanın canı sıkılıyor beklerken. Bunu şimdi Redkit elli sekiz arkadaşımız size bir örnekle gösterecek. Örnekte de görmüş olduğumuz gibi Redkit elli sekiz, e, sağ olsun bizi kırmayıp <laughs> direkt kendini aşağı atabiliyor bu durumlarda. E, arkadaşlar size videonun geri kalan kısmında ara ara yine bilgilendirmeler yapacağım. Ama şu önceliğiniz olsun, bilginiz de olsun. Önce okçuları vurur, arkasından silahçıları vurursanız sizin için daha kolay olacaktır. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
It's getting serious on this track, fam.
Tekrar merhaba demiştim size, oyun içi yeri geldiği zaman kısım kısım bilgilendirme yapacağım diye. Arkadaşlar buradaki sandıkları açın. İçinden molotofları alın. Neden derseniz şurada bir sonraki bölümde üç tane mini boss çıkıyor. Bu mini boss'u kesmek için, daha hızlı kesmek için Ateşe karşı, sıcaklığa karşı dirençlerini düşürmeniz lazım. Yani bu molotofları kullanarak vereceğiniz hasarı arttırıyorsunuz. Bu da önemli bir bilgi. Bu birçok, ee, boss'ta işe yarıyor. Ama eğer takımınızda tabii ki alev silahı kullanan bir arkadaşınız varsa bunları almanıza gerek yok. Şimdi izleyelim ve devamını görelim.
It's getting serious on this track, fam.
Şimdiki bölümde üç tane açmamız gereken nokta var. Bunların ismi baskılayıcı arkadaşlar. Bunları açarsak ana boss çıkacak ama direkt gidip açarsak ya da açmaya çalışırsak büyük ihtimalle fail oluruz. Bu yüzden grup grup toplanmış inançlar var. Okçulardan, jopçulardan ve silahçılardan oluşan bunları ortadan kaldırmamız lazım. Boss'u keserken de rahat kesebilmek için. Bunları ortadan kaldırmanın en kolay yolu N P C'yi ortaya kadar götürürseniz o zaten birçoğunu hallediyor. Siz sadece kenarda kalan ufak tefekleri keserek bu bölümü bitirmiş oluruz.
Şimdi işin en can alıcı noktasına geldik. Burada boss çıktıktan sonra vurabildiğiniz kadar şu çıkan hasar toplarına vurun ve yerinizde durmamaya gayret gösterin. Çünkü burada yerden saldırı yapıyor size. Yani büyük bir H P kaybına neden oluyor. Şimdi birazdan size kalkan açacak arkadaşlar. Bu kalkanı kırmanın en etkili yolu, uzaktan ateş ederek hiçbir şey yapamıyorsunuz buna. Yakından yakın dövüş silahıyla saldırmanız lazım. Sopa, testere vesaire. Bu boss'ta skill bitmiyor arkadaşlar. Bir de böyle bir skill var. Bunu yediğiniz zaman ekranı parmağınızla temizlemeniz lazım, siliyormuş gibi. Ve sıradaki saldırısı gördüğünüz gibi çamur fırlatma. Bundan kaçmak için herhangi bir objenin arkasına saklanmanız lazım. Taş, bidon vesaire.
Ve bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenerek izlemişsinizdir, sıkılmamışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.